Herkese merhaba arkadaşlar, ben Begüm. Bugün yanımda Samet ve Arden Reis'im var. Hoş geldiniz.
Oley! En sevdiğim sabah.
Bugün ödüllü futbol challenge oynuyoruz. Ödülümüz ne biliyor musunuz?
No.
Bilmiyorum, sabahtan beri söylemedin bize.
Araba.
Nasıl araba? El arabası falan verecek ya.
Yemin ederim. Abi yo yo vallahi.
Ben dedim, en başta dedim kesin yalan vardır dedim.
Çok ciddiyim, araba.
Büyük ödül.
Evet evet.
Abi büyük gerçekten araba.
O kadar kazanıyor musun sen ya?
Akülü araba falan verecek.
Gün sonuna bakacağız. Olay şu arkadaşlar, çarkı çevireceğiz her şut çekmeden önce. Ne çıkarsa o şekilde şut çekeceğiz.
Oley.
En fazla kim şut atarsa da araba onun olacak.
Kim başlıyor?
Hemen o zaman hocam ben baş... Yok. Arden hocam baş. Arden yo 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 hayır.
Sen başla. Sen kanal sahibi sen.
Hayır hayır.
Hadi.
Yasin hocam. Bu arada Eli Kapan'ın efsane kalecisi Yasin hocam bizimle birlikte. <laughs> Onu biliyorsunuz.
Biri başlasın artık amına.
Çevir hocam.
Sen mi geç?
Ben mi çeviriyorum?
Geç geç sen başla hadi.
Oh yeah.
Sen çevir, senin kanalın ya. Hadi çorap gelsin.
<laughs> Ya gerizekalı.
Gel lan. Ne geliyor?
Hadi çorap geliyor.
<laughs> Dur söz. Pas mı?
Kanka gelmiyor.
Tekrar mı? Topuklu ayakkabı mı?
Bu ayakkabı geldi. Artı bir şut.
Bir şut daha çekme hakkım var.
O ne ya?
Çek abi. Tam artı bir şut.
İki tane şut atacak yani.
Hadi be.
Yani aynen bu.
Hadi be. İki topumuz var zaten.
Oha lan öyle mi? Aynen.
Hadi bakalım Begüm'ün ilk şutu. Öğrettiğim gibi Begüm, o kadar videomuz var. Hatırla.
Ay anam bir.
Ayağıma bastı ya.
<laughs>
Bunu da öğret.
Konuğun ayağına basılıyor.
Yasin'im alalım hemen.
Tamam ay bir şutum daha var. Bir şutum daha var. Artı bir şut geldi ya hocam.
Şeyi hatırla. Senin futbol hocan olmuştum. Hırsızlık yapıyordun, çalıyordun şeylerden. Bunların cezası. Ben buna gösteriyordum, yapmıyordu kanka.
Aa olmaz öyle ama, öyle olmaz.
Vallahi billahi bak.
Hadi köşeye vur ya.
Tebrikler.
İşte bu.
Helal.
Tamam.
Bravo.
Benim artı birim var. Şimdi sende hocam. Bu arada arkadaşlar challenge challenge çekiyoruz.
Arden Papaz.
10 dakikada videoyu çekmeye çalışıyoruz.
Evet ya.
Yağmurlu, çok soğuk, götümüz donuyor. Arden hocam çeviriyor.
Hadi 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 hadi.
Hadi topuklu ayakkabı be. Hadi Arden.
Normal bir şey gelsin.
Ne olur lan?
Tekrar ne? Bir daha çevireceğim.
Tekrar çevireceksin abi.
Allah'ım ya.
Gel.
Abi hayır.
Hadi.
Ya.
Topuklu ayakkabı.
Eline uğurlu geldi.
Adam getirdiği anda.
31 numara. 31 numara. Alarm çaldınız mı lan? Lan!
<laughs> Abi ayakkabı mı çaldın?
Bu benim değil.
Oğlum.
Çalmışsınız.
Lap işi koydum, tıp yol aldım.
Yuh. Hızlısınız ha. Kanka bu nasıl açılıyor? Ağzımı aç.
Sadece sağa giyiniyorum ha.
Seversin sen.
Sağa giyineceğim sadece.
Tamam tamam sakin.
Nasıl oldum?
Sabahlara dayanamam Osman Aga.
Bir şey diyeyim mi abi?
Güzel mi?
Fena oldu ya.
Görüyor musun?
Geç bakayım.
Hadi Arden hocam.
Sendeyiz.
<laughs> Ayağa baksana. Lan!
Ah!
Vurdum acı.
Abi bu arada topuklu ayakkabı çakmaymış, yan durdu. Güzel ama attı, golü de attı.
Yasin!
Adamsın adam. Adam güzel.
Kanka bu Yasin'e topuklu ayakkabı ver.
Yasin'e yemek yemek. Videodan sonra yemek ısmarlayacağım. <laughs> Ya arabayı Yasin'e vereceğim ben.
Su içsin ondan.
Ne oğlum böyle bir şey mi çıktı mı?
Oğlum araba bu arada ben ilk başta çok tepki vermedim.
Ha?
Araba gerçek mi yani?
Evet oğlum araba diyorum lan, benim ne zaman yalan söylediğimi gördün.
<laughs> Markası ne peki?
Ha, kaskosu, vergisini biz
Araba ne biliyor musun?
Sigortası her şey aynen.
ödeyeceksek ben istemiyorum doğrusu.
Onları da yapacaksın değil mi bize?
Tamam da ben veriyorum oğlum sana zaten.
İlk bir ay benzin bedava olsun.
Oğlum bunlar kazanıyor. Abi bak bu yayın platformunu falan değiştirdin, saat başından alıyor.
Bir şey diyeceğim. Arabayı ben hediye ediyorum. Diyor ki bana bir ay benzini senden olsun.
Hem evi veriyorum hem de fırça yiyorum.
Abi yuh.
Ne araba markası?
Araba ne?
Audi kırmızı.
<laughs> Yani
Bak vallahi.
Ya hadi ya.
şey RS6 mı kanka?
Tamam görürsün lan.
RS mi A mı yoksa?
A5.
Hadi ben çeviriyorum.
Tamam lan görürüz. Ne olur şuna bir topuklu ayakkabı çıksın ya.
Ben bu arada Audi için çeviriyorum.
Ve topuklu ayakkabı da durdu. Güzel.
Abi bana ne bu yapıldı?
Ya oynamayacağım ya. Hayır abi yap.
Gel gel. Hayır öyle bir şey yok. Gel buraya.
Gel.
Sen salak mısın solak mısın?
Sağlam.
Salak bence.
Sağ mı? Bence de salak.
Bence.
Yasin hocam bak bir daha topuktan gol yeme.
Of.
Bir yürü bakayım.
Düşürdüğün hale bak bizi.
Bir yürü şöyle.
<laughs> Ya özür dilerim.
Bir poz ver.
Ne güzel kırpıyorsun.
Annem bulunduğum tüm videoları izliyor. Anne özür dilerim.
Selamlar.
Helal olsun Yasin Yasin. Helal olsun be.
Be.
Adamsın. Şu an ne oldu? 1-1-0 oldu.
Ya Samet zaten şey yapsın. Ya şu üst bak bu kız üşümesin diye ben hırkamı verdim.
Ne oldu oğlum?
Benim şu an affedersiniz götüm donuyor. Üşümesin diye. Bak dur beni tutma ya. Lan bırak! Bırak! Attınız ama şey goller, basit goller.
Tamam lan.
Ulan ben de topukluyla
Abi buna topuklu çıktı, bana niye çıkıyor bir daha? Ben niye vuruyorum ya?
atsaydın oğlum.
Ben Audi'mi istiyorum.
<laughs>
Ne çıktı? Aha basketbol mu?
<laughs> Tamam yani böyle de görmüyorsun zaten, böyle tutabilirsin.
Gözün kapalı. Ya ne kadar ayıp ya.
Bu arada doğru gözüm 4 derece olduğu için görmüyorum.
Bununla at. Aa cebinde saklıyormuş. Kurgu. Yuh.
İşte böyle bir YouTuber bak, prodüksiyon malzemesini cebinde saklıyor.
Beni topa götürün.
Gel buraya o zaman.
Geri zekalı. <laughs>
Hadi vur. Hadi vur.
Hadi.
Hadi vur.
Ananı sikeyim.
Güzel fake, devam.
Dur dur.
Kanka dur, sakin ol. Çok geriliyorsun.
Tamam top nerede?
Vur. Tam orada, tam orada dur. Ha vur orada.
Heh, tamam.
Salla.
Gol mü?
Gol gol.
Gol.
Gol!
Gol. Oo! Gol mü lan?
Değil. Hadi çevirelim.
Yasin. Ne tutuyorsun Yasin?
Hadi bir çorap gelsin ya.
Aa çorap artı bir şut.
Artı bir şut geldi.
Artı bir şut geldi hocam. Bir kere daha şut çekme hakkım var.
Yapalım. Tamam.
Buradan alalım.
Oo!
Yasin. Kanka bir şey diyeceğim.
Tam köşeye vurdum. Adam da bir şey yapamazdı yani.
Yasin nasıl yersin ya?
Samet ne yapıyorsun Samet?
Samet ne yapıyorsun Samet?
Ben mi kaleciyim? <laughs> Ben ne yapabilirim burada?
Bir şut daha hakkın var mı?
Var bir hakkın
Var var baba.
Var.
daha var, gönder.
Artı 3 var mı ya?
Arden 1, Arden 2, ben 1, sen 0.
Arden 2 oldu kanka. <laughs> Bir şey diyeceğim, bu çok büyük arabacı olduğu için hayvan arabayı duydu nasıl vuruyor? Normalde bunun ayağı bileği yok.
Abi kaç oldum? 3 oldum. 3.
3 oldu, ben 1, sen 0.
3.
84'ü beni takip etmiyor izleyenlerim.
Ya oha! Abone olsanıza ya.
Bu %84 ki ayıp değil mi?
Hadi.
Bak şurada üşüyoruz. Bak ellerim böyle sabahtan beri.
Kanka harbiden gerçekten.
Benim ten rengim normalde bu. Yani ben böyleyim.
Şimdi ne gerizekalı.
Hayır bak elim simsiyah mı?
<laughs> Tamam. Hadi çevir.
Çek.
Hadi lan.
Aa basketbol topu.
Basket topu. Ayak mı geliyor yoksa?
Ah.
Görmeden, görmeden.
Ah be.
Gel, gel lan gel.
Ben bu video bu dakikadan sonra konuşursam
Gel gel lan gel. Allah'ın dilsiz kulu.
ya salak mısın? <laughs> Top
Al bismillah hadi gel. <laughs> Samet görüyor ya.
Vallahi görmüyorum. Göster bir sayı.
Kaç bu? Bu kaç?
4.
Aynen 4. Hadi gel.
Kaçtı? Ulan şakaya bak. Top nerede?
Tamam.
Tamam ha orada tam. Ha tam burada.
Hazır mı?
Aha.
Yapmayın ya.
Tam bir şey yok lan.
Helal olsun ya! <laughs> Adam!
Bana gelince panter oluyor ya. Lan ne üstüne vurdun lan? Abi ne üstüne vurdun? Lan da birkaç.
Abi kaç dakika oldu video? 13 dakika.
Bizim kaç dakikamız var? Neyse devam et.
Tamam.
Editsiz yükleyin abi direkt. <laughs> Tekrar.
Tekrar.
Hayır. Abi ellemesen bu arada buna geliyordu.
Evet.
Tamam.
O ne?
Başkası <laughs> ne hakkını veriyorsun? İstediğin birinin hakkını veriyorsun.
Kim çevirdi?
Ben çevirdim.
Begüm çevirdi.
Hadi ver. Bana ver.
Senin 3.
Evet.
Bana ver bana.
Ona senin 0.
Samet'e vermen lazım stratejik olarak.
He, ne yapacağım?
Ben strateji olarak Arden'e veriyorum.
Oğlum niye ona veriyorsun? Niye ya? Böyle bir strateji yok.
Oğlum atarsan bana yakalanacaksın. Benim şeyim olasılığım sıfıra inecek.
Abi bu adam atarsa kazanmaya yaklaşacak.
Hayır atamayacak. Sen bana güven.
Video uzasın, izleyenler daha çok
Atamayacak. Sen rahat ol. Ben 8 boyutlu buradan vur.
Çekil şuradan.
Yasin bak 8 boyutlu oynadım bu satrançı evladım.
Yasin.
Hadi zırt Erenköy'ü.
Çıkardı.
Çakla.
İyi, yapacak bir şey yok.
Budur ya.
Ne oldu?
Helal olsun.
Sen bana ne dedin? Ben büyük düşünüyorum oğlum.
Haklısın.
8 boyutlu oynuyorum dedim ben sana.
Öngöremedim kanka, özür dilerim.
<laughs> Öngöremedim.
Çok zor bu statta maç oynamak.
Tamam.
Samet de.
Sevdim ben bu başkasına mantığını.
Kendi videomda mı kullanacağım? <laughs>
<laughs> Benim kanala ekleyelim mi abi? Hayır ya. Hayır ya.
Ne çıktı?
Ah hadi lütfen.
Ayakkabısız
Lütfen. Budur.
Os.
Budur abi.
0'dan 2 olacak ya.
Yasin.
Bak iyi ki ona vermedim hakkı bu arada.
Evet. O kazanacaktı yoksa.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Yasin'im hadi be. Hadi oğlum bir tanesini tut.
Hadi Yasin kurtardın.
Tamam hemen bir daha hemen. Yasin.
Bak bu şey, bu şey.
Olsun olsun.
Mücahit abi. Takımım geride, golü attım, penaltı hemen geri dönüyorum.
Hadi oğlum bak bunu.
Şşş.
Sen yıkama kalecisin.
Oh be.
Yerler ıslak ya, yerden vurdum, kaleciler
Güzel güzel.
Olsun olsun hocam olsun.
onları tutamaz çünkü. Budur abi, 2 oldum işte bu.
Sakatlama kendini.
Yapacak bir şey yok.
Comeback. Benim araba benim hakkım. Yeni ehliyet aldım.
Şimdi Samet'in başka hakkı kalmadı galiba.
Yok sen de Samet Hoca, Arden hocam.
Şey, sahayı kapatabilir miyiz?
Şimdi bitiyor değil mi? Başka maç yok muydu şu an?
<laughs> Hadi şey.
Yok bir round daha dönecek.
Şu çorabı çok istiyorum ya, gelsin benim.
Aha aha.
Yes!
Pas ne? Pas ne?
Yes!
Yok sen kullanmıyorsun.
Geçti. Süper.
Tamam eyvallah.
Tamam.
Sen net. Eyvallah. Güzel.
Ben de.
Güzel.
Oğlum aynı mantık oldu.
Tamam evet hadi dön.
<laughs> Servisi açıyor oldun.
Biz takımız 2'ye 1 gibi.
Ben burada kazancım yok.
Çorap çorap.
Aha artı bir şut. Aha artı iki.
Allah
Artı iki.
Artı 2 geldi.
kahretsin ya.
Şimdi iki tane atarsam Arden'i yakalıyorum.
İki tanesini de atarsan 3 olacaksın. Ya nereden nereye geldi video ya?
Begüm tut.
Harbiden.
Bir araba alacaktık.
Tut.
Heh. Nereye attın o?
Ne yapıyorsun oğlum be?
Ben hocam.
Oha!
Oo, direkten döndü.
Bir şey diyeceğim. Bu kız futbol videolarına gele gele öğrenmeye başladı.
Öğrenmiş öğrenmiş.
Ben kişisel gelişimimi videolarda yapıyorum.
Bu arada Begüm'ün kramponunu ben aldım.
Aklıma.
Çünkü geçen öncekinin ağzına
Tamam.
Evet.
sıçmıştım.
Helal olsun sana.
Sağ ol. Çok üşüyorum. Bak!
Ya Yasin.
Aa! Bu ne lan?
İşte bu. Bir şey yapmadım.
Yasin ya.
Yedi işte çocuk.
Tamam 2 oldu Begüm. Ben 3'üm.
Tamam.
Bir
Sen
Samet kaç?
tane daha atması lazım.
de 2, o da 2.
Ya attı Mücahit abi, direğe vurdu.
Artı 1, 2 oluyor. Artı 2, 3 oluyor.
Evet, artı 2.
Tamam, ben niye 3 tane atmadım?
Artı 2 hakkını ara sen de.
Ben niye 3 tane atmadım? Ne hakkı var ya, böyle muhabbet yok abi, bak beni buraya getirdiniz.
Tamam abi, okey tamam.
Ama artı 2'nin bir anlamı kalmıyor o zaman.
Değil mi abi, ben de vurmalıydım.
Evet senin de vurman lazımmış.
Bundan sonra öyle yapalım çıkarsa.
Tamam.
Çok iyi gidiyoruz hadi.
Ha dur şimdi sende.
Ben de.
Ben de oğlum ya.
Hadi bakalım. Ver. Ver topu ver.
Artı bir şut.
Şimdi senin dediğin gibi. Arkadaşlar bizim soğuktan beynimiz donduğu için
Bir şey diyeceğim, o zaman biz şutu daha atalım.
Ye. Solak mı? Ye ama.
atmayalım çünkü bizim hatamızı anlamadık. Şimdi bu Arden gerçeği göstersin. Tam da adamına çıktı.
Artı bir.
Evet.
<laughs> Aynen. Yani iki tane atacaksın kanka.
Çok yanlış zamanda çıktı ama. Hadi Yasir'im be. Yap be şovunu be aslanım benim be.
Uf, tam 90'a vurdum ha.
Oğlum sana ne oldu lan?
Oha, araba geliyor.
Abi sen Samet'in videosu...
<laughs> Bu çocuk çok kötü oynuyor bu.
Samet...
Sabah benim videoda ne bok gibiydi bu.
Evet. Abi sen Samet'in videosunu 0 şut çektin.
Ben aslında Samet'in videolarda bana para vermediği için oynamıyorum. Begüm para verdi bana o yüzden.
Abi biz kazanmıyoruz ki kanka.
Keşke vermez olaydı.
Juventus yatırmıyor ki para. Aa!
Çok rahatım ya. 5 mi oldu? <laughs>
5. Abi bizim artı bir hakkımız daha var ya.
Kanka Mücahit abi demesi aklımızın ucundan bile geçmiyordu.
Ya. Hakkını arayacaksın ha.
<laughs> Ondan gel hiç ağlama.
Tamam hızlıca hızlıca.
Hadi çevir.
Çevir.
Tarih kazananları yazar Arden.
Aynen öyle.
<laughs> Ne alaka? Deveye soymuşlar. Senin neren doğru ki?
Kaplumbağayla akrebin hikayesini biliyor
Hayır. Anladın
Pas.
musun?
Yürü yürü geç geç geç. Kanka bir artı 2 gelse.
Kanka Audi'yi salladı bize harbi bir hastane bir şey çöz çıkışta.
Üçünü de atsam.
Serum takınalım.
Hadi lan artı 2 gel lan. Hakkımı arıyorum lan.
Harbi artı 2 geliyor lan, gelme.
Hakkımı ar. Ana hakkıdır.
Tekrar çevir geldi. Tekrar. Ananı sikeyim.
Cumhuriyeti maçı.
Gel.
Kapıya bakın.
Kapıda bekliyorlar.
Kapıda bekliyorlar.
Kapıyı çeksene.
Kapıyı çek abi.
<laughs> Bekliyorlar. <laughs> Hadi çevir Begüm.
Abi çıkışta bizi dövecekler. Hadi son.
Tamam sendeyiz.
Son artık.
Artı 2 gelirse beni yakalama şansın var.
Oğlum bu ne lan?
Vidası düştü, vidası.
Tamam bir şey yapacak.
Ah dikkat edin.
Dur dur. Durur mu ki lan acaba vidasız?
<laughs> Kanka çok çok sanmıyorum.
Dur lan dur. Dur dur.
Ben elliyorum.
Elle kanka, yapacak bir şey yok.
Bak vida çok fark
Vidayı sok.
Tamam.
ediyormuş. Ters mi sok?
Aynen vida. Boş ver ters düzünü artık. Dokunma çok.
Tamam ben bir tek hemen.
Tamam.
Dur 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 dur. Bekle.
Aa pas geldi zaten.
Pas geldi tamam.
Dur dur hayır, elimle
Pas geldi.
Pas geldi.
tuttum, elimle tuttum.
E hadi çevir.
Ah, çok hakkaniyetlisin ya.
Tamam hayır. Dur lan dur.
Hadi lan çorap.
Aha çorap.
Değil. Artı bir şut.
Artı 1 geldi.
Tamam iki defa çekeceğim.
Baba ben ne zaman ben hiç çevirmiyorum ki, bu ne ya?
Ver hocam. Bitti ki zaten.
<laughs> Bitti.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Şimdi Arden'in arabasını teslim etmeye gidiyoruz.
Hediyem nerede ya?
Yok.
Abi senden ricam.
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Unutma diyen de. Ben buraya eğlendirilmeye mi geldim? Ben niye son çevirmedim? Benim niye?
Tamam çevir lan.
Abi iki tane.
Hızlı çevir.
Tamam hadi
Çevir.
Yok yok sahaya
Hayır hayır.
oğlum, adamlar sahaya girdi.
girdiler. Yok sahaya girdi.
Siktir et Samet ya.
Adamlar bizi duyuyor bak, bunlar çok
Siktir et lan ver. Tamam ver.
Evet hadi çıkalım artık, utandım ya.
Arabayı ver hadi. Ver gezelim artık.
Gel. Al bunu tak abi.
Ne yapıyorum?
Seni arabaya götüreceğiz.
Ha tamam.
En sonuncuya bir tane çorapla şut çektirelim mi?
Ay bir de durduk yere kaybedeyim mi? Abi yok.
Çek lan.
Yasin oradan benim telefon da var ha, unutma.
Tamam yaparım.
Tamam şimdi Samet sonuncu olduğu için çorapla şut çekecek.
Üstündeydi. Üstündeydi turuncunun.
Samet sonuncu aynen. Samet sonuncu oldu.
Evet.
Samet'i
Hadi.
Ben de öyle.
sonuncu
Ha,
Hadi oğlum adamlar
yaptılar.
onları ver bana.
bekliyor. Çok
Anahtarı
Hadi hadi beni
dövecek oğlum,
da orada.
darlama bak.
beni
Bak
Anahtar da burada.
dövecekler.
hem üstüme alıyorsun hem beni sonuncu
Kanka adamlar
Bak anahtar da burada.
yapıyorsun.
bizi dövecek.
Tam şu ayakkabıyı çıkar.
Olur götür içeri aynen.
Kanalına 2 defa abone istedim.
Soyun. Soyun.
Üstüne Juventus sözleşmem bitebilir burada para vermiyorlar.
Abi topu topu.
Video devam mı ediyor?
Devam ediyoruz.
Ha.
Çorapla bir.
Ben ceza çekiyormuşum kanka.
Hızlı çek hızlı.
Oğlum adamlar başlayacak hadi.
Durma lan.
Bir de basketbol topuyla çekeceksin kanka.
Ya ah getir abi donumu da çıkartayım.
Evet gel gel.
Samet bir de götünü sik.
Arkadaşlar bizim saat geldi.
Abi son penaltımı çekeceğim ben.
Abi kusura
Tamam son hızlı çek, hızlı
Tamam.
bakmayın abi, hemen
çek.
Abi hakkınızı helal
penaltı çekiyor.
Helal olsun da.
edin valla.
Abi bak basketle.
Size yazacağız ama. Size. Gerek kalan size yazıyoruz.
Tamam abi sen de yapacak bir şey
Tamam bu
Dakika size yazıyoruz.
yok.
Audi aldı abi bize, bu öder.
Audi mi aldı?
Ay araba ödüllü abi o yüzden.
O zaman buraya.
<laughs> Güzel şaka abi. <laughs> Oğlum bir de basket topu ya.
Hadi vur ya.
Anam.
Tamam cezasını çekti.
Bak. Hocam sen.
Yetenekli bilekler sakatlandı mı? Ha?
Abi artı bir oyuncu lazımsa var.
O sakatlandı ya.
<laughs>
Ama kaleci eksikliğimiz var.
Değil mi abi?
Boş.
<laughs>
Benim yolum uzun abi.
Bitti
Topuklu ayakkabı
O zaman çok teşekkür ederiz
video bitti.
şurada kalmış.
abi. Arkadaşlar şimdi Arden'in arabasını vermeye, hediyesini göstermeye gidiyoruz. <laughs>
Ya şu çocuk yeteneksiz çocuk nasıl araba kazanabiliyor ya?
Oğlum atsaydın kardeşim, ben hepsini bam güm vurdum.
Kanka. Sen inanıyor muydun? Sen inanıyor muydun?
Hayır inanmıyorum.
Baksana ya.
Yetenek her zaman kazanır.
Lütfen hakkımı savun. Begüm'ü çok seviyoruz.
Yorumlar.
Ha, hazırım.
Hazır mısın? Ben çok heyecanlıyım oğlum. Araba veriyorum lan.
Anahtarları bu kadar havalı oluyor muydu?
Ben merak ettim şu an harbiden ha. Nerede?
Geldi kanka. 3 kişi tutuyor bir anahtarı.
Oğlum.
O kadar değerli.
Ya var ya.
Bekle lan. Hazır mısın abi?
Abi biraz topla arkaya.
Hazırım.
Evet.
Dur dur. Gel abi böyle.
El arabası falan değil mi?
Yok vallahi.
Audi'nin arabası yok ki. Dur aşağı düşeceksin salak.
Samet. Samet.
Oğlum.
Arkadaş arabayı göster.
Hazır mısın?
Hı hı.
Kanka Audi değilmiş salak, markayı yanlış söylemiş. BMW.
Oha. Oğlum bir şey diyeceğim. Bir dakika lan, çekil şuradan.
Dur.
Gerizekalı bu kaç? 3 kasa mı bu?
Kanka kasayı bilmem de yere çok yakın.
Oğlum acayip bir araba ha.
Araba çarpacak. <laughs> Audi'ymiş oğlum doğru.
Abi onu vereceğimi düşünmedin herhalde.
Bir an dedim Samet böyle şey yapınca.
Kral hayırlı olsun. Fena araba ha.
Bari ben bineyim lan Begüm. Ben bineceğim.
Oğlum sen bizi soğukta şey mi yaparsın lan?
Buyurun hocam siz. Ben de <laughs> yapma.
<laughs> Atakan Özüt bileler çekiyor ya havuzu.
Sevince tatlı günler bir kuşu. Oğlum Atakan adam gidiyor.
Yalnız şu BMW de çok iyi değil miymiş lan?
Çok iyi bir yere baksana nasıl.
Değil mi? Eski.
Aynısı bir farkı yok bence.
Kanka bu şey sadece kabrio.
Biraz şöyle döndürebilir misiniz beni?
<laughs> Üstü açılıyor.
Aküsü yok da aküsü bitti arabanın. Döndür. Ha, çizme yalnız. Ha. Helal.
Evet benim arabam biniyor ya.
İnsene.
Aa doğru abi, sen kazandın değil mi? Bunun kapısı açılıyor mu?
Bir tur bineyim mi? Bir tur bineyim mi?
Dur oğlum ben bir bineyim. Ben bile bir sığacak mıyım?
<laughs> Senden önce herkes biliyor. Bak bak Allah'ım yılbaşı süsü takmışlar bak.
Arabama hasar verme ama.
Ya ya.
Bak bak aynanı kırarım seni. <laughs> İn artık şu arabadan.
Dur arabayı birimiz tutuyor ha.
Ben buna sığacak mıyım?
Ben de binmek istiyorum Arden.
Ben böyle <laughs> götüm sığmadı.
Gel al arkaya geçelim.
Arabanın kusuruna bakmayın kızlar.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Ya oğlum.
Ben de bineceğim.
Dur.
Dur oğlum kırılacak araba. Bak camı kırılacak camı.
Dur dur.
Kanka bana çarpsana.
Gel sürerek gidelim.
Begüm itsene beni, it. Samet'e çarpayım.
Gel.
Ananı s**.
Oğlum! Teşekkür ederim Begüm'cüm hediyen için.
Gerçekten hak ettin sonuna kadar.
Gerçekten. Samet vurma.
Kanka oğlum.
Lan ne yapıyorsun arabaya?
Kanka arabası ben boksörüm.
Ben de basıyorum gel lan. Oğlum kıracaksın,
Ha tamam abi.
Şimdi dur geri alıyorum.
kıracaksın.
Hop. Kanka hayırlı uğurlu olsun.
Kanka arabanın içine sıçtın ya.
Evet, her tarafına bastın. Oto yıkaması senden gibi.
Ha hayırlı olsun hoppa.
Çok kötü bir espri.
Gel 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 abi gel, topla gel, topla gel.
İyi mi? Tamam begüm. Tamam.
Sağa kır direksiyonu Begüm, sağa.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Konuklarıma da teşekkür ederim geldikleri için.
Ne demek?
Umarım eğlenmişsinizdir. Görüşürüz.
Bay bay.
Arabamızda yorumlarda belirtin. Nasıl, güzel mi?